Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde yine güzel bir yazma var. Hem tüy desenli hem de çiçekli bir yazma. Bu yazmamın kenarında sizler için yine güzel, hoş bir model paylaştım. Belki yapmayı denemeyi düşünürsünüz. Yazmamın kenarlarını oyamı hazırlamak için daha önce ikişer zincir çekerek tığladım. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazmanız yeterli. 1098 numaralı videoda bütün detaylarımı, tığlama ile ilgili püf noktalarımı daha önce istek üzerine paylaşmıştım. Tığlamamı yaparken Altın Başak marka 383 numara yeşil ip kullandım. Diğer renklerimi de yazmamın içindeki renklere göre ayarladım. Altın Başak 63 numara mor, Altın Başak 413 numara hardal sarısı ve Altın Başak 328 numara kırmızı ip kullanacağım. Kullandığım tığım 22 numara ama dilerseniz 20 veya 21 numara tığ da kullanabilirsiniz. Hemen çimenimizin yapımına başlayalım. Çok kolay, hem çiçeği hem çimeni kolay, çok da güzel bir modelim var bugün sizin için. Yeşil ipimle başlıyorum arkadaşlar. İlmeğimizi yapıyoruz. Geldim şöyle tığ battıya. Bir defa doladım ipimi. Tığ battının altından girdim. Hepsini birden çıkıyorum tek seferde. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bu yaptığım minik trabzanın önünden girdim. Kirpiğimi düğümledim. Bir tane zincir çektim. Bir kere doladım. Sonraki tığ battının altından girdim. Hepsini birden tek seferde çıktım. 3 ilmek oluyor. Hepsini birden çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Üstüne bir zincir çekiyorum. Bir kere doluyorum. Bir sonraki tığ battıya. Hepsini birden çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Geri döndüm. Yaptığım minik trabzanın önünden kirpiğimi düğümledim. Yine bir zincir çekiyorum. Bir kere doladım. Normal kirpikli trabzandan tek farkı hepsini tek seferde çıkmamız. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Yine kirpiğimi düğümlüyorum. Şimdi burada 1, 2 zincirle hemen yandaki tığ battının altından sık iğne ile tutturdum. Yuva yapacağız, çiçek yuvası. Şöyle oldu, çit gibi. Üstüne bir zincir çekiyorum tekrar. Bir örümcek yapıyorum. Örümceğim çok uzun değil. Şöyle göstereyim. İki defa tığımın ucuna ipimi doladım. Tığ battıda 1, 2, 3, 1, 2, 3.'den giriyorum. İkisini boş bıraktık. Üçüncüden girdik. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Böyle bir trabzan yaptım. Üstüne iki zincir çektim. Geri döndüm. 1 sık iğne yapıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane sık iğne. 10. sık iğne tığ battının altından. Şöyle oldu.
Burada bir tane zincir çektim. Yandaki tığ battının altından girdim. İpimi sık iğne ile tutturdum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. 7 tane zincirimle şurada 2 zincir çekerek biraz boşluk bırakmıştık. Oradan o 2 zincirin genişliğinden tutturuyorum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Örneğimin düz yüzünü döndüm. 7 zincirimin altından 10 tane sık iğne yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir tane de yine en son kullandığımız tığ battının altından 11. sık iğnemi yapıyorum. Şöyle oldu. Burada arkadaşlar 2 zincir çekiyorum tekrar. Yine bir kere doladım. Bir sonraki tığ battının altından girdim. Hepsini birden çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Üstüne bir zincir çektim. Bir kere doluyorum. Bir sonrakine başlarken yaptığımız çimenden bu şekilde devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Yine kirpiğimi düğümledim. Çiçek yuvamız böyle, ara çimenimiz böyle yapıyoruz. Şimdi bunu yaptıktan sonra ben birazcık arttırayım. 3 tane rengim var. Her renkten birer tane olacak şekilde üstünün çiçeğini yapacağız. Hızlı bir şekilde çoğaltıp dönüyorum. Ben çimenime birer tane çiçek yuvası ekledim. Her renkten birer tane yapabileceğim şekilde böyle yazmamızın kenarına hazırlayalım. Şimdi çiçeğimizi önce sarı ipimle yapmaya başlayacağım. İlmeğimizi oluşturalım sarı ipimizle. Geldik hemen şöyle birinci çiçek yuvasına. Şurada üstte 5 zincir çekerek küçük bir yuva bırakmıştım. Buradan ipimi sık iğne ile tutturdum. Hemen 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim, geri döndüm. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Küçük bir çiçek oluyor. Şöyle biraz netleştireyim. Bu 5 zincirli küçük yapraklardan 5 tane yapacağız. 2 tane yaptık. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Kirpiğimi düğümlüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. 4 oldu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim.
Böylece 5 tane yaptık. Şimdi olduğumuz yerde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. 8 zincirle hemen yanımızdaki yaprağı atlayıp onun yanındaki yapraktan sık iğne ile giriyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir. Yine bir yaprak atlıyorum. İkinci yapraktan giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. En baştan yeşil yuvamıza giriyoruz. Bir tane atladığımız zaman zaten sırada yeşil yuvadan başka bir yer olmuyor. Üstüne bir tane zincir çektim. Örneğimin düz yüzünü döndüm. Düz tarafta şöyle bir görüntü var. Hemen burada çiçeğimi yapmaya başlıyorum. Bir tane zincir çekmiştik. Bir kere doluyorum. Zincirimin altından girdim. Hepsini birden çıktım. Bir kere doladım. 2 2 çıktım. İkinci olmuş oldu. Bir kere doladım. 2 2 çıktım. 3. Bir kere doladım. 2 2 çıktım. 4 5 6 7 8 9 10 tane yaptım. 11. de yine bir kere doluyorum. Hepsini birden çıkıyorum. 11. bu şekilde sık iğne ile tekrar yuvadan tutturdum. Böyle oldu. Yan taraftaki 8 zincirime sık iğne ile girdim. Üstüne bir zincir çektim. Bir kere doladım. Hepsini birden çıktım. Bir doladım. 2 2 çıktım. İkinci. 2 2 çıkalım. 3 4 5 6 7 8 9 10. Hep ikili trabzan yaptık buraya kadar. 10 tane yaptıktan sonra bir defa doluyorum. Hepsini birden çıkıyorum. Bu 11. olmuş oluyor. Bir tane de sık iğne yapıyorum yanına. Hemen yan tarafa geçtik sık iğne ile. Üstüne bir zincir çekiyorum. Bir kere doladım. Hepsini birden çıktım. Bir kere doladım. 2 2 çıktım. İkinci, üçüncü, 4 5 6 7 8 9 10. Bir defa doladım. Hepsini birden çıkıyorum. 11. de bir tane de yanına sık iğne yaptım. Son yaprağım da tamamlandı. En son alttaki yeşil yuvadan da giriyorum. Bir tane sık iğne yaptım, tutturdum. Üstüne zincirimi çektim. Burada ipimi keseceğim. Şöyle oldu. Zor değil zaten. Çiçeği de kolay, çimeni de kolay. Şöyle trabzanları yerleştirdiğimizde böyle görünüyor. Ben hızlı bir şekilde diğer çiçeklerimi de tamamlayacağım. Ütüleyip sizinle son halini paylaşmak istiyorum. Ben oyamın çiçeklerini tamamladım arkadaşlar. Ütüyle de hafifçe düzelttim. Örneğin bittiğinde bu şekilde oluyor. İnşallah beğenmişsinizdir ve yaparsınız. Özellikle kolay örnek bekleyenler için güzel oldu diye düşünüyorum. Yakın plan fotoğraflar Instagram'da olacak, Oya Hanım sayfamda. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Beğen butonuna basarsanız, kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdiden herkese kolay gelsin.